Yardım lazım mı?
Bana bak! Yaklaşma sakın. Vallahi beyninin köküne indiririm demedi deme. Vay canına. Sinirliyken benden çok konuşabilen birine ilk defa rastlıyorum.
Ya aslında ben pek konuşmam da sen sinirlerimi zıplattın.
Dikkat et, kumaşa bulaşmasın elindeki yağ.
Ya ne kıymetli elbisen varmış.
Senden pahalıdır bir kere o elbise.
Yapma ya. Ne kadar ederim sence ben?
Defneciğim, haberi vermeden önce patronla tanış. Abim Yalın Aras.
Memnun oldum Defne Hanım.
İkinci haberim, istifa ediyorum.
Peki sendeki bu gıcıklık doğuştan mı?
Hayır, sonradan oldu. Bir otopark sapığından bulaştı.
Bana bak, bu sapık falan ağır oluyor artık. Beni delirtme yoksa...
Ne? Yoksa ne? Hı? Ne yaparsın? Yoksa ne yaparsın? Hı?
Sakın o lafı tamamlama Defne.
Bana parmağını sallamayalım.
Sallarsam Defne...
Ay bir git be. Aa, insanı sinir etmekte üstün yok.
Sen beni delirtiyorsun. Sinirlendiriyorsun. Zıvanadan çıkıyorum. Senin yüzünden.
Benim yüzümden mi? Benim yüzümden mi?
Beter ol Defne.
Geber Yalın. Bravo. Yuh ama ya. Sonunda bu da oldu. Ayı patronun tuvaletin kapısını kırdı. Ondan sonra diyor ki benim niye bastona kafam kırılıyor diyor. Sana az bile be. İnşallah senin de kafan bu kapı gibi kırılır. İnşallah senin de tepene tuvalet düşer. İnşallah senin o...
Defne.
Ne?
Nefes al.
Almıyorum ya.
Sen ne baş belası bir şeysin ya.
Ay değilim ben baş belası falan ya.
Öylesin. Başımın belasısın.